Herkese merhaba, Kardeşli Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizler için bal kabaklı tart tarifi hazırladık. Tarifimizin yapımına bal kabaklarını pişirerek başlıyorum. 1 kilo doğranmış ve yıkanmış balkabağı, 1 su bardağı toz şeker, yarım su bardağı suyu tencereye alıyorum. Yumuşayana kadar pişmesini sağlıyorum. Pişen bal kabaklarını hızlıca soğuması için cam bir kasenin içine alıyorum. El blenderı yardımıyla kabakları ezerek püre haline getiriyorum. Tart hamurunu hazırlamak için bir kasenin içine 125 gram margarin, bir tane yumurta, yarım su bardağı toz şeker ekleyip karıştırıyorum. Üzerine 2 su bardağı artı yarım yemek kaşığı un, yarım paket kabartma tozu ekliyorum ve yoğuruyorum. Kulak memesi kıvamında ve ele yapışmayan bir hamur elde ediyorum. Hamuru bir büyük bir de küçük olacak şekilde iki parçaya bölüyorum. Büyük olan parçayı tartı hazırlayacağımız fırın kabının ölçüsüne göre açıyorum. Biz 26 santimlik kelepçeli kek kalıbı kullandık. Siz isterseniz 28 santim veya 30 santimde kullanabilirsiniz. Açmış olduğum hamuru kalıbın içine yerleştiriyorum. Hamurun üzerine hazırlamış olduğumuz balkabak püresini alıyorum. Balkabağı püresini iyice yaydıktan sonra fazla hamur parçalarını bıçak yardımıyla kesip alıyorum.
Ayırdığım küçük parçayı tartın üzerini kaplamak için açıyorum. Açtığım hamuru çiçek şeklindeki kurabiye kalıbıyla kesiyorum. Tercihe göre klasik kafes kapatma yöntemi de uygulanabilir. Kestiğim çiçek şeklindeki hamur parçalarını bal kabağının üzerine yerleştiriyorum. Tartı 180 derecede ısıtılmış fırında 35 dakika pişirdim. Soğuyan bal kabaklı tartın üzerine pudra şekeri serpiyorum. Hazırladığım bal kabaklı tarttan bir dilim çıkartırken sizlere yavaş yavaş veda etmek istiyorum. Tart seven biriyseniz bal kabaklı halinde mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bal kabağını çok seviyorsanız ve sürekli aynı şekilde tüketmekten sıkıldıysanız bu tarif de tam size göre. Bizi Instagram'dan takip etmek için açıklamalar kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Tarifimizi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.